Bugün o kadar uzun zamandır istediğim bir şey yapacağım ki. Serpme kahvaltı. <laughs> Birlikte hazırlanalım. Antenleri zapt edelim. Super Lock. Şöyle tarıyorum. Üstten temizliyorum. Bir bu tarafa bakın. Bir de bu tarafa. İfadeyi ne kadar güzel kaldırıyor. Benim kaşlarımın özellikle şu uç kısımları çok inatçı. Ona rağmen gün boyu bıraktığım şekilde kalıyor. Ayrıca kaşlarınıza hiç beyazlık bırakmıyor. Çok güzel oldu. Ay. <laughs> Kapatamadım. Hatırlıyorsanız yaz tatilinde size bu ürünleri sürekli gösterdim. Bunlar Maybelline'in Color Tattoo Sticks'leri. Kremsi ve çok kolay uygulanan ürünler. O yüzden aşırı pratik göz makyajları yapabilirsiniz. 30 numarayı aldım. Şu şekilde göz kapaklarımı uygulayacağım. Bu nasıl bir ışıltı? Ve gerçekten hiçbir yere oynamıyorlar. Çok kalıcılar. Şimdi 10 numarasını alıyorum. Burnuma geçeceğim. Şuraya. Kaşlarımın altını. Biraz da göz pınarlarımı aydınlatacağım. Şimdi maskara sürelim. Lash Sensational. Bu Intense Black olanı.
Fırçası yelpaze şeklinde ve bütün kirpiklerinizi tek tek ayırıyor. Çok güzel uzatıyor ve de hacim veriyor, dolgunlaştırıyor.
Gerçekten çok güzel. Şöyle bir durum söz konusu. Gözlerimi gözlerimden alamıyorum. <laughs> Elimin üzerine sürmüştüm ya. Ne bulaşıyorlar ne dağılıyorlar. Gerçekten çok kalıcı ürünler. Arkalarında kalem tıraşı olduğunu biliyor muydunuz? Şu an serpme kahvaltı için hazırım. Bence çok güzel oldu. Hepinizi öpüyorum. Ve ben karnımı doyurmaya gidiyorum. Görüşürüz.